Konutlarımız yatay mimari esas alınarak e, tünel tipi olarak üç artı bir, yüz bir metrekare olarak zemin artı beş şeklinde tasarlanmıştır. En yakın zamanda hak sahiplerine teslim edilecektir. Bloklarımızda fore kazık sistemi kullanıldı. Her blokta toplamda yetmiş sekiz adet fore kazık sistemi bulunmaktadır. Her birinin derinliği on sekiz metre e, derinliğinde olup seksen santim çapındadır. Dairelerimizin ve bloklarımızın hepsi tünel tiptir.
İlk temelini Mart ayında attılar. üç Mart. Bir yıl oldu. Bir yıl içerisinde teslimatı yavaş yavaş başlayacak. İster istemez biz de acaba ne zaman geçeceğiz onu düşünmeye başlıyoruz. Ama çok güzeller yani her şeyi çok güzel olmuş. Emeklerine sağlık. Yani devletin biz tabii ki de eli ayağı sürekli buradaydı. Zaten sürekli diyorlar yani işte Hatay bizim için başka. Hatay şahsi meselemiz diyorlar ki bence öyle gerçekten.
Yani kimse yok diyemez. Çadırlar kurulmaya başladı tabii ilk başta. Konteynerler sonradan geldi. Ve hemen ilk iş temeller atılması oldu. Enkaz kaldırıldıktan sonra hemen temeller atıldı. Çok şükür iki buçuk yıl içinde şu an Hatay bayağı gelişti. Her şey ayakta çok şükür. Benim evim üç artı birdi beş yüz konutlarda. Ama çok kullanışsızdı. Şimdiki üç artı birler çok kullanışlı. İlk temel üç Mart'ta atılmıştı, hiç unutmuyorum. Ondan sonra e, iki hafta sonra geldiğimde bir binanın tam şeyi çıkmıştı. Beş katı gözüküyordu artık. Ve sonra her hafta geldiğimde bir bina, bir bina, bir bina bayağı bir çoğaldı sonradan. Şu an çok şükür hepsi güzel yani <laughs> sorunu yok. Bir iki binayı yapacaklar, bırakacaklar ama kesinlikle öyle olmuyor. Bir anda ayağa kalkıyor ve bir anda da bitiyor. İşte dış kabası evet biraz daha uzun sürüyor. Temel özellikle. Temelden sonrası çok hızlı ilerledi. Her şey yerli yerinde, kullanışlı. Bilmiyorum yani çok güzel anlatılmaz bu ya. <laughs> Çok sevinerek yani her yerine baktığımız zaman sizler de görüyorsunuz. Yani kesinlikle muhteşem bir şey yapıldı Hatay için. Benim etrafım, her tarafım şantiye. İşte gece bakıyorum çalışıyorlar, gündüz bakıyorum <laughs> çalışıyorlar. Sürekli bir çalışma var. Yani dedikleri gibi Hatay gerçekten şahsi meselemiz ve e, yani odak nokta olacak diyorlardı. Gerçekten şu an odak noktaya varmak üzereler bence. Çok güzel oldu. Gece ayrı var diye, gündüz ayrı var diye olarak gerçekten arı gibi çalışıyorlar. Kesinlikle yapamazlar diyenler bence şu an <laughs> tam tersini düşünüyorlar. <laughs> Kesinlikle yapıldı. Yapılmaz diye bir şey yokmuş. Bunu da biz görmüş olduk böylelikle. Güçlü devlet, güçlü millet arkasında durduğu müddetçe hep ayaktayız.
İlk etapta buna inanmayanlar oldu. Ya yapılmaz dediler, olmaz dediler. Ee, karşı çıkanlar oldu. E, çok şükür yerinde yapıldı, bitti ve gördük şu an. Evimize de geçeceğiz inşallah. Anahtar teslimi de alacağız. Şimdiki o inanmayanlar iyi ki yerinde yapılmış diyorlar. İnşaatta çalışan emektar kardeşlerimize Allah razı olsun diyorum. Gece gündüz hiç durmadan çalıştılar. Yağmurda, soğukta, kışta gece gündüz çalıştılar. Emekleri var. Allah razı olsun diyorum ben kendilerine. Ee, bu süreçte çok hızlı çalışıldı. Çok iyi gidildi. Ya tabii bu şekilde gitmesi bizi çok çok mutlu etti. Herkes, yani kimse inanmadı bu şekilde biteceğine ama yani bir yıl Mart ayında başladılar. Şu an evlerimiz bitti bizim. Geçen yıl Mart ayında başlandı. Evlerimiz bitti. Bitmiş şu an. Çünkü biz hep bunları gördük, takip ettik. Helal olsun diyorum ben ya. Hatay'da şu an koca bir şantiye var. İnanılmaz büyüklükte bir şantiye. Ee, inanılmaz bir çalışma var.
Çok zordu o günü. Gün ağarmadı zaten. Karanlık oldu. Tüm memleket karanlıktı. Aydınlık olduğunda zaten çocuklarım ve ben çıkmıştık sağ salim. Çok şükür.
Ama çıkanlar, yani biz çıktık, etrafımız da çıktı zannettik. Bir de şehrin içine girdiğimiz zaman berbattı. Biz de dedik ki çok şükür yani hayattayız, çıktık. Dört çocuğum var. Onlardan geldiğimiz zaman öyle çok mutlu oldular ki. Hatta oradaki çalışanlarla konuşuyorlar çocuklarım. Abi evimiz ne zaman bitecek? Bizi konteynerden kurtar. Böyle kelimeler kullandı. Öyle gözlerimde oldu ki yani inanamadım. Öyle. Gönül rahatlığıyla otururum. Çünkü temelini, kure kazdığını, kaç ne olduğunu biliyorum artık. Önceden deseler bana böyle böyle hiç bilmezdim. Ama şimdi her şeyin ne olduğunu biliyoruz. Evet, inanırım, güvenle de otururum. Allah devletimizden razı olsun. Evime ilk geçince iki rekat şükür namazı kılacağım. Ve kızımla masada kahve içeceğim. <laughs> Balkonumuzu biz hayal etmiştik. Önceki beş yüz konutlarda balkonum yoktu. Balkona bir masa koyup kızımla kahve içeceğim.